Bana 5 litre yudum yağı ver. Ne kadar? 80 mi? Yok ya. Tamam dur verme. Orkide yağı ver. Orkide yağı ver o zaman tamam. Kaç para? 77 mi? Tamam ula. Bana bir Vera yağı ver. Vera Vera. Ha. Kaç para? 70 mi? Ula bu ülkede zam görmemiş sıvı yağ kaldı mı? Nasıl iştir kardeşim? Bıktık bıktık eve ya. Sıvı yağ alamıyorum ya. Bu zamlardan bıktık vallahi billahi tallahi bıktık ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Almıyorum kardeşim sıvı yağ bir daha almıyorum. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Dur kardeşim sen de ne dürtüp duruyorsun? Ne oyu? Oy mu? Tabii ki reise vereceğim. Kime vereceğim? Reisten başka adam mı var ülkede? Bu ülkeyi adam eden, evlere buzdolabı veren tek lider o. O olmazsa biz de olmayız. Kısacası götünün kılıyık kılıyık. Götün.